Bu videomuzda Kaspersky Security Center'da disk şifreleme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk olarak disk şifreleme yapacağımız cihaz veya cihazlarda kontrol etmemiz gereken ilk nokta disk şifreleme bileşeni yüklü mü değil mi buna bakmak olacaktır. Burada biz test amaçlı disk şifreleme yapacağımız cihazın bileşeni yüklü mü onu bir kontrol edelim. Özellikler dedikten sonra uygulamalar deyip Endpoint Security for Windows uygulamasına tıklıyoruz. Burada bileşenler bölümüne tıkladığımızda tam disk şifreleme bileşenin yüklü olmadığını burada görüyoruz. Bu bileşeni bir görevle aktif etmemiz gerekecektir. Şimdi onu yapalım. Görevlere geldiğimiz zaman buradan yeni bir görev deyip Kaspersky Endpoint Security for Windows altında bulunan uygulama bileşenlerini değiştirme görevine Next diyoruz. Burada açılan ekranda alt tarafa doğru geldiğimiz zaman burada veri şifreleme bölümünde tam disk şifreleme ve BitLocker Management olarak iki farklı disk şifreleme seçeneğimiz mevcut. Tam disk şifreleme Kaspersky'nin kendi uygulaması olan disk şifreleme bileşeni. BitLocker'ı kullanmak istiyorsak da burada BitLocker Management bileşenini yüklememiz gerekecektir. Biz bu videoda BitLocker şifrelemeyi göstereceğimiz için bu bileşeni yüklüyoruz. Buradan seçtikten sonra burada diğer de tıkladığımızda eğer cihazlarda Kaspersky uygulamasını kaldırmak için bir kaldırma parolası oluşturduysak onu buraya yazmamız gerekecektir. Bizim oluşturduğumuz kendi ortamımızdaki kaldırma parolasını buraya yazıyorum. Daha sonrasında tamam deyip ileri diyorum. Burayı da kapattıktan sonra görevi başlatabiliriz. Görev tamamlandıktan sonra cihazın üzerinde bileşen yüklenmiş mi onu bir bakalım. Burada özellikler dedikten sonra uygulamalar kısmına gelip Kaspersky Endpoint Security for Windows uygulamasını açıyoruz. Açılan ekranda bileşenler bölümüne geldiğimiz zaman tam disk şifreleme burada çalışıyor olarak gözüküyor artık. Bundan sonra şifreleme ayarlarına geçebiliriz. Şifreleme yapmak istediğimiz cihazın bulunduğu ilkeye geldiğimiz zaman burada For Windows ilkesine sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Açılan ekranda veri şifreleme bölümüne gelip buradan tam disk şifrelemeyi seçiyoruz. Daha sonrasında şifreleme teknolojisi bölümünden BitLocker şifrelemeyi yapacaktık biz. O yüzden bunu seçiyoruz buradan. Şifreleme modu olarak da buradan tüm sabit sürücüleri şifrele seçeneğini seçiyoruz. Burada kilidin kapalı olduğundan emin olmamız gerekiyor. Buradaki ayarlarda tabletlerde bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsak bunu seçmemiz gerekecektir. Donanım şifrelemesi kullan diyoruz burada. Sadece kullanılan disk alanını şifrele diyoruz. Kimlik doğrulama yönteminde e, T P M varsa bunu kullanabiliriz. Yoksa parola şeklinde de e, buradan seçebiliriz. T P M için PIN kullan demişiz burada. Minimum PIN kodu uzunluğu da altı karakter olabilirmiş. Gelişmiş PIN dersek de buradan hem harfler hem de rakamlar kullanma imkanımız olacaktır. E, T P M için parola PIN seçenek süresinin sınırlı diyebiliriz burada. Ona göre de bir süre belirleyebiliriz. E, minimum parola uzunluğunu da buradan belirtme imkanımız mevcut. Kurtarma parolası ayarlarında da şu kadar süre içinde tekrardan bir kurtarma parolası oluştur deme imkanımız da mevcut. Burada bu e, ayarları kendimize göre yaptıktan sonra buradan Uygula diyoruz. Daha sonrasında da tamam dediğimizde policy'yi almasını bekleyeceğiz şimdi cihazın. Cihaz policy'yi aldıktan sonra şifreleme işlemini gerçekleştireceğiniz cihazın ekranında böyle bir ekran gelecektir. Buraya BitLocker şifrelemesi başlamadan önce bir parola yazmanızı istiyor. Buraya belirlediğiniz şifreyi girmeniz gerekecektir. Daha sonrasında tamam dediğinizde şifreleme işlemi başlayacaktır. Şifreleme işleminin başlaması için bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekli, onu söylüyor. Burada şimdi yeniden başlat deyip şifreleme işlemini başlatabiliriz. Evet, burada cihaz açılır açılmaz sürücünün kilidini açmamız gerektiğini söylüyor. Bunun için de belirlediğimiz şifreyi buraya girmemiz gerekecektir. Şifreye girdikten sonra işletim sistemini başlatacaktır. Cihazımıza erişim sağlayabildik. Şimdi K S C arayüzümüze tekrar geri dönelim. Şifreleme işleminin de tamamen bitip bitmediğinde buradan cihazın üzerinden özellikler deyip uygulamalara tıklayıp Endpoint Security for Windows uygulamasına geldiğimizde buradan istatistikler diyebiliriz. İstatistikler dedikten sonra burada BitLocker birimlerin şifrelenmesi bölümünde şifrelemenin yüzde doksan dörtte olduğunu buradan görebiliriz. yüzde yüz olduğunda diskin tamamını şifrelemiş olacaktır artık. Şifreleme işlemi de yüzde yüze geldi. Diskin tamamını artık şifrelemiş oldu. Böylece disk şifreleme işlemini tamamlamış olduk.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.